Willkommen in der Welt von Renault Trucks. Welcome to Renault Trucks. Bienvenidos.
Merhaba Tivitürk. Bienvenue chez Renault Trucks.
Merhaba, ben Hakan Adıgüzel, Iveco Berlin'den. Şu anda IAA Hannover'deyiz. Tabii ki burada çok Iveco'nun yenilikleri var. Özellikle geleceğin tekniği olan elektrik arabalarımız çok tutuluyor. Bu hem şu anda hem de ileride çok önemli bir konu. Sadece bizde değil, öbür üreticilerde de bu konu çok sık işleniyor. Ben Berlin'den geliyorum. Berlin'de her şekilde ticari araçla ilgilenen müşterilerimiz için yardımcı oluyoruz. Biz şu anda Hannover'de olmamıza rağmen tabii ki ileriki zamanlarda ve 2017'deki amacımız sadece müşteri portfolyomuzu değil, araçlarımızı daha çok kanuna uygun üretip daha da geliştirmek ve bunun içinde tabii ki büyük bir başarı elde edeceğimizi ümit ediyoruz.
Temsa olarak 1998-99 yılında başlayan Avrupa pazarı yolculuğumuz kesintisiz olarak 18. yılına girdi. Bu süreç içerisinde Avrupa pazarlarına yaklaşık 9500 Temsa markalı araç, genel olarak ihracat pazarlarımıza da 11.500 araç sevkiyatı yaptık. Ben 2002'de katıldığım dönemde Temsa'ya, Temsa'nın bir 8-9 yıllık bir ihracat pazarlarında büyüme macerası vardı. Kriz öncesi yıllarda mümkün olduğu kadar çok pazara, mümkün olduğu kadar çok müşteriye, mümkün olduğu kadar çok segmente ürün yaparak ilerlediğimiz bir stratejimiz vardı. Strateji 2010-2011 yıllarında yeniden gözden geçirildi. Yeni bir stratejinin altyapısı tamamlandıktan sonra da 2013 yılı itibariyle devreye alındı. Daha odaklı, daha katma değer yaratan, gelişmiş pazarlara daha fazla odak olan bir ihracat hamlesi stratejisiyle bugünlere geldik. Özellikle 2016 yılı baktığınız zaman ilk 8 ayında Temsa ihracatta %150 adetsel olarak büyüdü. Yıl sonu itibariyle de baktığımız zaman 2015 yılına kıyasla ihracatımızın %50-55 seviyesinde daha fazla artmış olduğunu göreceğiz. Yıl sonu rakamlarıyla öngörümüz 135 milyon dolar gibi bir seviyeye çıkmak. Ama çok kısa bir süre içerisinde tekrar 200 milyon dolar ihracat seviyesini yakalamayı hedefliyoruz.
Bu sene MAN 4 yenilikle katıldı bu fuara. Birincisi olarak önünde durduğumuz MAN TGX 18640 çekici. İkinci, biz bu zamana kadar 3 ila 5 ton arası ticari araçlarda yoktu. Orada bir boşluk vardı. Bu yeni aracımızda da orayı doldurduk. Şu anda biz 3 ton ile 150 ton arasında çözümler sunabiliyoruz. Bu araçlar ilk kez burada gösteriliyor ve ilk kez Weltpremiere bunlar.
Arkamızda görmüş olduğunuz otobüs Türkiye'de üretiliyor ve bu Türkiye'de üretilen otobüs dünyada ilk defa burada IAA Ticari Araç Fuarı'nda tanıtılıyor. Şimdi bu araçla ilgili biraz da bilgi alalım.
Arkamızda gördüğümüz araç MAN Tourliner. Bu aracı ilk kez burada sergiliyoruz. Bu aracı yeni, bütün şu anda piyasada olan bütün yeniliklerle donattık. Buna İlaveten bütün elektronik ve mekanik yenilikleri de ekledik ve bu aracı Ankara'da %100 ürettik ve buraya getirdik. Yani Türkiye'deki güzel işçiliği, güzel teknolojiyi Avrupa'ya taşıdık.
Hello, TV Turk.